Cümleten hepinize selamun aleyküm. Değerli Gökhan Dinç kanalının değerli izleyicileri. Bugün sizlerle Astra H kasa aracımıza takacağımız bir üründen bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yorumlarımızı ve beğenilerimizi videolarımızda belirtiyoruz, göstertiyoruz arkadaşlar. Hepinizin eline, koluna, yüreğine sağlık diyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu anlatayım size. Paylaştığım videoların altına aracıma taktığım aksesuarları merak eden arkadaşlarımız var, oluyor. Onlarla ilgili video çekmemi isteyen arkadaşlarım da var. Çekeceğim ama ister istemez yani her zaman vakit bulup da yani araca vakit ayıramıyoruz yani çalıştığımızdan dolayı. Elimden geldiğince de sizlere video atmaya çalışıyorum. Şimdi size çok basit bir ürün göstereceğim arkadaşlar. Ee, şöyle bir bantını sökeyim de. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ürünümüz bu arkadaşlar. Bu ürün e, Astra H'ın kapı kollarının orada, kapı kolunu açma yerinin oradaki bulunan kapağın üstüne yapıştırılan bir üründür arkadaşlar. Ve metal bir üründür. Hani kesinlikle plastik falan değil. Metal bir üründür. Ve e, tabi her Astra'nın paketinde aynı değil kapı kolunun üstündeki desen ama e, benim aracımdaki de e, fırça desenli gri tarzında bir desen. Yani bu kapak da tam benim aracımın e, deseniyle e, birebir örtüşmüş oluyor arkadaşlar. Ürünümüz bu arkadaşlar. Bakın tekrar göstertiyorum. Şimdi bunun da neden olduğunu şöyle anlatayım. Birkaç arkadaşıma ben bunu göstermiştim. Yani aracımıza takılı vaziyette olan bir resimlerini falan atmıştım. Bunu yazı zanneden arkadaşlar da oluyor ister istemez. Hani dışarıdan bakıp fotoğrafa bakıldığı zaman hani orada sanki bir O P C yazısı yazıyormuş gibi, sanki sade bir yazı yapıştırılmış gibi gözüküyor. Yani daha doğrusu gözüktüğünü söyleyenler oldu diyeyim. O yüzden e, bu videoyu sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Ürün bu şekil. Yani plastik bir malzeme de değil. Yani sac gibi. Ürünün e, montajı da çok basit arkadaşlar. Yani hiçbir şey yok zaten. E, bu ürünü yaptıran arkadaş tamamen her şeyi düşünmüş yani. Fırça desenlerine vardırana kadar yani komple yapmış. Çok güzel bir işçilik yapmış ve ara, aracımıza da çok muazzam bir şekilde yakışıyor. Yani şahsen ben e, yakıştığına inanıyorum.
E, tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Hani ben beğenirim, belki siz beğenmeyebilirsiniz veya sizin beğendiğinizi ben beğenmeyebilirim. Tamamen sizin e, keyfinize ve zevkinize diyeyim, e, ona kalmış oluyor. Üründen almak isteyen arkadaşlar benimle irtibata geçsin videonun altında. E, ben sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Ürünün montajını da soran, soracak olursanız eğer çok basit. E, bakın şöyle göstereyim. Arkasında iki tane çift taraflı bant var. O bantları söküyoruz arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Kapı kolunun e, oradaki kapağı da bir tornavida zaten bir giriş yeri var. Yani onun da bir ahım şahım bir şey yok. Hani ne ustaya veya herhangi bir yere gitmeye de gerek yok. Rahatlıkla herkes yapabilir. Hiç eli malzeme tutmayan insan bile o kapağı oradan söker yani arkadaşlar. Kesinlikle bir herhangi bir korkunuz bir şeyiniz olmasın. Sadece küçük kontrol kalemi gibi, hani ağzı oraya geniş gelmeyen tarzda bir kontrol kalemi gibi malzemeyi oraya sokun, itikleyin. Az bir şey kastırın, zaten direkt geliyor. Bu bantları söktükten sonra kapağın üstüne bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani kapakla öpüştürüyoruz. Ondan sonra yerine taktıktan sonra hani ufak tefek kaymaları varsa ayarlayıp ileriye doğru bastırıyoruz. Ondan sonra yerini alıyor arkadaşlar. Yani ürünümüz bu. Tekrar göstereyim size. Ürünümüz bu arkadaşlar. Ee, bu ürünün e, araçta nasıl olduğunu da sizinle paylaşacağım. O zaman e, daha net bir bilgiye sahip olmuş olursunuz. Yani ürünümüz bu arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. E, çünkü gerçekten e, hani modifiye üzerine taktığım parçaları soran arkadaşlar oluyor. Hani onları da paylaşır mısın diyen arkadaşlar oluyor ama e, ister istemez dediğim gibi vakit bulamadığımız için yani her zaman hepsine yetişme şansımız olmuyor ama elimden geldiğince sizden gelen soruları, sorunları, şikayetlere yani cevap vermeye çalışıyorum. Videolarını çekmeye çalışıyorum. Sizden de sadece kanalıma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Beğeni yapın, yorum atın. Kanalıma abone olun. Takılan, e, aklınıza takılan herhangi bir sıkıntı varsa onları bizimle paylaşın. Biz elimizden geldiğince size yardımcı olalım. Veya şöyle yaparsan daha güzel olur e, tarzında siz bize de akıl verebilirsiniz. Biz de hani o şekilde kullanabiliriz. Sonuçta yani amacımız yani aracımızı hem modifiye etmek hem sorunlarından kurtulmak yani. Hepimizin işine yarar arkadaşlar.
Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, desteğinizi esirgemediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, şimdi de bu parçanın arabada nasıl durduğunun e, videosunu çekelim. Sizinle paylaşalım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki e, işine yarayacağını düşünen arkadaşlarımız olursa benimle irtibata geçsin. E, ben size bu konuda da yardımcı olacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi size bu e, kapı kilidinin kapağındaki süsleri, e, O P C yazısını diyeyim, nasıl taktığımızı göstereceğim. Gel kardeşim şöyle. Şimdi bunun burada yuvası var arkadaşlar. Tornavidayı taktığımız zaman bu ürün geliyor. Şöyle odaklayabiliyor mu? Tamam. Şimdi bu ürün şu gördüğünüz arabamızın orijinal kapağı arkadaşlar. Kapı kolu kapağı. Çok basit bir ürün. Tornavidayı taktığınız zaman zaten burada dişi var. Bakın görüyorsunuz. Tornavidayı bu aradan getirip çektiğiniz zaman e, ürün zaten çıkıyor. Bunun da arkasında çift taraflı bant var. Size göstermiştim videomda. Çift taraflı bantla üstüne yapıştırıyoruz. Gel kardeşim şöyle şuradan biri. Şimdi altta iki tane tırnağı bulunuyor arkadaşlar. Bu iki tane tırnağı bu yerine yerleştiriyoruz. Sonra kapağımızı ileri itiyoruz ve kapağımız oturdu. Bütün hepsi bu. Şöyle uzaktan da bir görüntüsünü al kardeşim diğer kapılarında. Gel kardeşim şöyle arka kapıyı da göster. Orada koltuk yatık ya, ondan görmüyor herhalde. Evet arkadaşlar. Yani ürünümüzün monta <clears throat> ürünümüzün montajı çok basit. Gördüğünüz gibi sadece tornavidayla söküyoruz. Arkasında bulunan çift taraflı bantımızı söküp kapağın üstüne yapıştırıyoruz ve takıyoruz. Benim çok hoşuma gitti ürün. Çok muazzam da bir ürün. Yani görüntü olarak da arabanın içerisine ayrı bir görüntü kattı arkadaşlar. Modifiye ile ilgili de videolar istemiştiniz. Allah nasip ederse onları da vakit buldukça paylaşacağım. Bu ürün de bir nevi modifiye ürünüdür. Ee, üründen almak isteyen arkadaşlarımız videonun altına yorum olarak belirtsin. Ben size elimden geldiğince yardımcı olacağım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler.